Hayatın bu kadar acımasız olmasından yakınanlar için hikayemizin yine başka bir sonu var. Julia, hanımının haksız ve zalimce davranışı karşısında o kadar öfkelendi, o kadar öfkelendi ki hemen o anda işi bırakıp köye, fakir ailesinin yanına gitti. Ama işe bakın, gittiğinde tam beş milyonluk bir mirasa kondu. Bayılıyorum böyle biten hikayelere. Bir gün otuz yedi kısa hikayelik bir kitap yazacağım. Hikayelerin hepsinin sonu böyle bitecek. İnsan gülebilen tek hayvandır. Bazen nelere güldüğümüzü oturup bir incelesek, külahımızı önümüze koyup düşünsek kendimize şaşırırız. Acıyı ele alalım. Acı çekmek hiç de gülünecek bir şey değildir. Meğer ki acıyı çeken bir başkası olsun.
Oh!
Astemko köyünde eğlence o kadar azdı ki dişi ağrıdan şişmiş, her gün inleyen bir adam bile onu güldürebilirdi.
Oh!
Kilisenin zangoçu Sergey Baminglasov çok acı çekiyordu. Hastane yolunda köyün içinden geçerken haline acıyandan çok gülen çıktı.
Tepeden tırnağa sadece diplomam eksik. Bir müstakbel hekimim ben. Artık oldum sayılır.
Ben de müstakbel bir hasta. Tanrı emanet olun.
Sizi temin ederim, sadece diplomam eksik. O da basit bir formaliteden ibaret bir sınavım kaldı. Lütfen bu fırsatı esirgemeyin benden. Sadece adım doktor değil, kendim doktorum. Buyurun, buyurun şöyle iskemleye alayım sizi.
Emin misin?
Evet evet buyurun. Buyurun lütfen.
Tanrı yardımcım olsun.
Amin.
Otururken de sızlıyorum.
Sinir uçları iltihaplanmış. Besbelli. Siniri çekip çıkardı mı hiçbir şey kalmaz.
Siniri de çıkaracak mısın?
Yok canım, siniri bağlı bulundu, diş çekeceğim.
Ha.
Basit bir cerrahi ameliyatı, merak etmeyin.
Sigaranız.
Buradan oraya geldi mi? Kusura bakmayın.
Geldi geldi. Sig- dumanı yüzüme kaçıyor ya.
İçebiliyorum. Ah, sinirlerimi yatıştırsın diye içiyorum. İsterseniz söndürebilirim.
İçin için aman için. Ah!
Teşekkür ederim. Şimdi. Şimdi çıkaralım. Evet.
Ah!
Acıtmıyor.
C- canımı acıtmayın ne olur. Göklerin efendisi adına senin için dua edeceğim. Lütfen canımı acıtmayın.
Sayın Peder, bilimin çok ilerlediği bir çağda yaşıyoruz. Benim gibi hazık bir doktorun eline düştünüz mü? Korkmanız için hiçbir sebep yok. Şefkat bekliyorsanız benden şefkat bulacaksınız. Şimdi hazır mısınız muayene için?
Tamam hazırım.
Güzel.
Daha şefkatli olun ama.
Bakacağız. Gelin.
Şöyle ağzınızı açmanız lazım lütfen.
Ah! Ah!
Sakin. Muhterem peder, ağzınızı açar mısınız? Bakın her ne kadar acemi bir doktor da olsam ağızla ilgili sorunlarda ağzınızı açmanız gerektiğini bilirim. Lütfen. Yoksa dişinizi çekeceğim değil mi? Ağzınızı açar mısınız? Öyle dudaklara almakla yetmez. Evet, dişinizi fırçalamayacağım. Hadi, hadi ağzınızı açın lütfen. Hadi, hadi ama. Hadi. Ha, güzel, güzel. Evet, evet. Evet, güzel. Çok iyi, çok iyi.
Canımı acıtma ne olur.
Merak etmeyin, acıtmayacağım. Evet, aha tamam, tamam. Buldum. Seni yaramaz seni. Seni küçük hergele. Buldum onu.
Onunla yarenlik etme, arkadaşlık kurma, çek git.
Buldum. Muhterem peder. İşime karışmayın. Aceleye getirmeyin.
Ah!
Lütfen. İçiniz, içinde ne var biliyor musunuz? Aç bak bir daha göstereyim.
Ah!
Oo, kocaman bir kovuk var.
Ne var?
Kovuk kocaman. Ne olacak? Bakayım bir daha. Of. Feci. Berbat. Ama neyse ki madem ki bu mesleği seçtim. Böyle manzaralara alışmam lazım.
Canımı acıtmak yok ama. Ocağınıza düştüm. Lütfen canımı acıtmayın.
Muhterem peder. Sanki öz annenizmiş gibi dua edin.
Annem beni hiç sevmezdi. Gördün mü?
Çok amatörüz çünkü elimizde değil, yapacak hiçbir şey yok.
Annem beni hiç sevmezdi. Lütfen bana merak etme. Onun seni kutlasın oğlum.
Annenizin bedduası tuttu herhalde.
Sanırım.
Evet, şimdi bakın. Ne yapacağım biliyor musunuz?
Yo.
Sinir uçlarının açıkta olup olmadığını anlamam için dişinizi üfleyeceğim, duymayacaksınız bile. Hissetmeyeceksiniz, korkmayın, tamam mı?
Tamam. Ah.
Hadi bakalım. Bir dakika bir deneyeyim. Ah. Güzel. Hadi bakalım.
Aa!
Size kötü bir haberim var.
Ne var?
Sinir uçları açıkta kalmış. Ya.
Bilimin ilerlemesine kastettiğim bu muydu? Lanet herif!
Bilim konusunda çok da yani daha biraz deney ister. Tabi burada doktorun solunumun derecesi de çok önemli, merak etmeyin. Evet, buldum.
Onunla ne yapacaksın?
Dişi çekmek gerek, ilacı ihracıdır.
Senin için dua edeceğim oğlum.
Edin edin.
Tanrı yardımcım olsun benim.
İnşallah bakacağız.
Tanrı yardımcım olsun.
Sayın peder.
Evet.
Hazık bir doktorun eline düştünüz mü? Hiç korkmayın. Basit bir cerrahi ameliyatı bu. Bileği kuvvetli oldu mu çekip çıkarırız, merak etmeyin. Şimdi açın ağzınızı bakalım. Bana dua edecek misiniz?
E, etmeyeceğim.
Bence edin.
Etmeyeceğim, etmeyeceğim. Gökleri, yerleri gökleri ben adına sizin için dua edeceğim.
Edin, edin.
Size Allah size elem keder vermesin.
Biraz daha
Tanrı el hafifliği, özellikle hafif, el hafifliği versin oğlum.
Tamam peder. Tamam.
Amin amin.
Ben bir amin diyeyim.
Deme.
Amin. Evet.
Aa!
Evet şimdi ama elimi tutarsanız ne yaparım? Çekemem değil mi? Elimi bırakmanız lazım. Hadi bakalım. Bırak elimi, bırak bırak. Heh, güzel. Şimdi. Ama bak yine tutuyorsun. Elimi tutarsan dişimi nasıl çekeceğim? Değil mi? Hadi bırak artık. Ama bırakmazsan parmağımı tutacağım.
Aa!
Aferin, aferin. Şimdi güzelce açın, çekeceğim. Hadi bakalım. Bu sondu. Son.
Aa! Aa!
Evet şimdi.
Aa!
Güzelce tamam. Yakaladım onu. Şimdi kımıldamayacaksınız ki ben onu güzelce çekebileyim değil mi? Hadi bakalım asılacağız şimdi. Önemli olan krom kırılmadan kökü çekebilmekte. Hadi bakalım. Hadi bakalım geliyoruz. Bir, iki, üç. Çektim. Çektim.
Çektin!
Hayatımda çektiğim ilk diş. Başardım.
Çektin, çektin! Yarın ahirette de sen çekersin cehennem azabı inşallah! Seninle uğraşacağım ha! Diş ağrısına çoktan razıydım. Pis herif! Lanet herif!
Doktor taslağı seni. O benim, sen değilsin. Gördün başımıza geleni. Krom kırılmış, kök içinde kalmış. Sana dedim o kadar kımıldama diye.
Allah'ın cezası. Seni kasap seni. Seni cellat seni. Sen pisliksin. Seninle uğraşacağım ha. Çoktan bu yana gitmiştim. Lanet herif, yaklaşma bana.
Cahil köylü, hiçbir yere gidemezsin. O dişi çekmeden seni hiçbir yere göndermem.
Yaklaşma bana büyük.
Yakalayacağım.
Yaklaşma. Yaklaşma bana! Parmaklarını ağzıma sokarsan eğer dişlerimi... Kaç gündür zaten bir şey yemedim. O elleri kıtır kıtır yerim senin.
Bak, o dişi çekmeden gidemezsin.
Anlaşıldı mı? Kutsal Meryem Ana!
Meslek onuruma dokunur. Ona göre. Ah. Ah. Ah.
Lanet herif! Kutsamıyorum seni. Pes ediyorum artık. Pes ediyorum oğlum.
Görevimi başaramadım.
Gel oğlum. Gel. Son kez Tanrı'ya bir dua edelim.
Abi.
Gel oğlum. Gel, her yerim zaten kaydı.
Evet.
Ey göklerdeki Efendimiz!
Ey ulu Tanrım!
Şu doktor kuluna mağfiret diliyorum.
Şu zangoç kulunu acı.
Kalbine iman, eline güzellikler ver.
Ağzını her daim açık tutsun.
Zinhar eli titremesin.
Parmaklarımı yemesin.
Kutsal Meryem Ana!
Senden şudur niyazımız.
Biz senden ricacı olduk.
Şu zavallılara acı.
Amin.
Amin.